Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de BİM'e gidiyoruz. Öyle güzel ürünler, yepyeni ürünler bulduk sizler için. 16 Mayıs ürünlerini erkenden bulduk. Lütfen kanalımızda kalın. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizler için yepyeni ürünler bulduk arkadaşlar. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim mi? Bakalım neler neler bulmuşuz.
O zaman hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Okyanus markanın mini kaseleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar 16 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bak şöyle.
22,5 TL bunların fiyatı.
Çok güzel. Şeyleri var mı bunların?
350 mililitreymiş.
Ölçülerini de söyle. Bak çok güzeller renkleri. Şöyle bir de bunları da arkadaşlar erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş. Şahane ürünler. Benim çok hoşuma gitti bunlar. Plastikleri falan güzel. Şöyle kaşıklıklar da gelmiş arkadaşlar. Kepçe, kaşık ve şeyi, altlığı. Bunlar da 16 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden, fiyatları 35 TL.
35 TL.
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir rengi var. Bir de şu renkten var. Şöyle iki renk geliyor. Şahane ama baksana ne güzel. Salata, kaşık, çatal. Şöyle ikisi bir arada. Bunlar da 16 Mayıs'ta geliyor. Şahane ürünler. Fiyatları 35 TL. Şöyle şu rengini ilk önce bir gösterelim. Çok güzel ama. Baksana. Bu kaselere takım. Bir de şöyle bir rengi var. Şunu da gösterelim. Bayıldım bunlara. Çok güzeller. 16 Mayıs'ta gelecek katlanır portatif mangal da geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı
795 TL.
795 TL. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şöyle güzel bir mangal.
Hı hı, boyutları da şöyle görünüyor. Dur bakayım. Hani biraz dik tutsana ya.
Gösteriyoruz.
Heh, yansıyor da.
Şöyle.
Tamam böyle.
Boyutları da bak şöyle. Zaten görüyorsunuz bir sürü boyutları var.
Hı hı.
Şöyle bir sürü, şimdi onları siz yakınlaştırıp bakın. Şöyle 16 Mayıs'ta gelecek ürünlerden askılı fincan set bulduk. Şöyle.
Bir bakalım. 109 TL.
Şöyle.
Ya bu bildiğin askı. <laughs> Fincan askısı.
Evet. Fincan askısı, evet.
Stand gibi bir şey. Şöyle göstereyim.
Fincansız yani.
Hı hı.
Onu söyleyelim.
Bir dakika şöyle göstereyim.
Güzelmiş. Bunu da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. 16 Mayıs ürünü arkadaşlar.
Hı hı.
Gayet de güzel bir ürün.
Şöyle göstereyim sizinle birlikte.
Şöyle bak, sütlükler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da
16 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bak fiyatı da yazıyor zaten.
179 lira, 14 santim.
Bir bu rengi var. Bir de hani şunu vereyim.
Bir de şu rengi var. Şöyle.
Bir dakika şunu da alayım da. Bunları da sizler için erkenden bulduk. Şöyle yola tutalım.
Hı hı. Güzel.
Ay bunlar çok hoş.
Güzel. Büyük de değil, küçük de değil. Bence boyutları çok güzel.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Benim de hoşuma gitti. Bunlar da 16 Mayıs'ta gelecek şöyle güzel yeni ürünlerden. Şöyle bakalım ne kutusuymuş şöyle. Saklama kutusu 2 litreymiş. Fiyatı
39 TL.
39 TL. Şöyle boyutları. Zaten söyledim 2 litre. Bir de şu rengi var. Ha, bu ordası güzelmiş.
Kapakları falan da sarı ya, çok güzel uymuş.
Uyumlu bak.
Hı hı.
Şöyle çok güzel kutular. Saklama kutuları.
Şöyle tutalım.
Hı.
Gel bakalım. Bir bu.
Şöyle etiketini kontrol.
Ha öyle yapacağım aynen. Bir bu, bir de bu.
Şöyle bak. Ay, çok güzel renklere birbirine uyumlu olmuş kapaklarla birlikte. Karnıyarık tenceresi de geliyor. 22 santim. Fiyatı 400 TL'ymiş. Çok güzel tencere. Bunlar da 16 Mayıs ürünü. Keşke açığı olsa göstersek.
Hı hı.
Şimdi bunu da açamayız yani şöyle şeyle poşette.
Bunu poşetlemişler. Açık yeri olsaydı açacaktık da.
Bulursak gene bulursak gene şöyle açıkta gösteririz size. Bunun fiyatı da 400 TL. Bunlar da 16 Mayıs ürünü. Bunu da erkenden bulduk. Bizim A101'e gelmiş şöyle erkenden.
Hı hı.
Bordo. Şöyle gayet güzel bir ürün aslında. Böyle arkadaşlar cam kapaklı kavurma ve gözleme sacı da geliyor. 32 santim. Bunlar da 16 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle poşetin içinde vakumlamışlar. Şimdi onu açamıyoruz.
Hı hı.
Bak rengi şöyle.
Kapaklı.
Şuradan açmış birisi hafif. Böyle rengi kapaklı, cam kapaklı. Bunun fiyatı neydi?
500 müydü 600 müydü? Dur bir bakayım.
O civarda 500 TL'ymiş. Şimdi baktık. Yani fiyatlar böyle. O küçük olan az önce gösterdiğimiz 400, bu da 500.
400.
Bu büyük olan.
Hı hı.
Bence ben bunu alırım, kocaman şey.
Aynen öyle.
Tabii ona da ihtiyacınız varsa onu da alırsınız. Her ikisi de ihtiyaç. Şöyle yelpazeler de geliyor. Bunlar da 16 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatı 12,5 TL.
12,5 yazıyor bak.
Ha, mangal yelpazesi.
Hı hı.
Güzel. Şöyle iki renk geliyor.
Şöyle göstereyim. Bu tarafa doğru.
Şöyle mi?
Aynen. Bir de şöyle göstereyim. Böyle. Bunları da erkenden bulduk. Hani getirsene şöyle.
Yola tutunca daha güzel görünüyor.
16 Mayıs'ta gelecek havluları da bulduk arkadaşlar. Şöyle 100 havlusu 50'ye 70, 75 liraymış bunlar.
Yüz havlusu.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 16 Mayıs ürünü. Şunlar çok tatlıymış. Şu sarı.
Şu sarıları ben de çok... O bir şey diyeceğim. Onların ikisi farklı mı? Hayır, bu ikisi. Evet bak, seninkinde kocaman bir papatya var.
Bakayım.
Bunda küçük papatyalar var.
Ha, <laughs> desenleri farklı.
Desenleri farklı.
Bakayım. Çevir bakayım onu. Evet evet. Şunun papatyaları küçük, şu büyük.
Bir tane papatya büyük var. Aynen.
Bunlar farklı.
Bunlar bir de şey oluyor bakayım. %100 pamuklu oluyor sanırım da yine bir şey yapayım. Evet, %100 pamuk bunlar.
Güzel güzel.
Bunları da erkenden bulduk. 16 Mayıs'ın ürünleri. Bir de bunların şeyleri var. El havluları var. Hı hı.
Küçükler var. Bunlar da 35 miydi?
Aynen 35 TL.
Bunlar da 30'a 50 ölçüleri var. Dur bakalım. Bunun da büyük papatyalıdır bu da.
Aynen, kesin yine desenler öyledir.
Bakayım ben, birisi küçük papatyalı. Bak şu küçük.
Hı hı.
Gördün mü? Şu da büyük. Bak. Papatya. Bunun da bile farklı desen yapmışlar.
Ay şunlar ne kadar güzel. Şunu ben çok beğendim. Ama şey renk, yani deseni güzel ama renk olarak şunlar daha güzel.
Ben de sarıları beğendim, daha güzel. Çilekli organizerler. Bunları da sizler için erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş çok da şahane ürünler.
Aynen, bunlar da 49 lira. İki farklı rengi gelmiş.
Şöyle bak, gri rengi de var. Çok da güzel. Baksana, bayıldım bunlara.
Evet ya, renkleri de çok güzel. Biri mor, biri de gri.
Bunlardan alabiliriz aslında. Çok tatlılar. Değişik. Fiyatı
109 lira, 12 litreymiş bu arada. Hı hı.
12 litre. Bak şöyle bir gri rengi gelecek. Bunlar şöyle
Heh, böyle koysan daha iyi aynen.
yeni gelecek ürünlerden. Şöyle tutayım size. Çok da güzel. Benim hoşuma gitti. Bayıldım bunlara.
Aynen, bunları da erkenden bulduk, sizler için gösteriyoruz.
Şunlar da 55 TL'ymiş. Bak ne kadar güzel badyalar, değil mi?
Aynen.
Şöyle çok da güzelmiş bak.
Evet bugünün.
Ay, çok güzel. Dörtlü seramik yuvarlak çerezlik. Benante'nin bir ürünü. Şöyle bir bakalım mı? Aman Allah'ım, şunların güzelliğine bak. 149 lira dörtlü değil mi?
Aynen.
Çok güzel renkleri var. Harika. Vallahi bayıldım. Çok güzel. Şöyle Benante'nin bir şeyi var. Dörtlü seramik yuvarlak çerezliği gelmiş arkadaşlar. Benante.
Deminkinin farklı deseni işte.
Hı, tamam. Buna bir bakalım. Bu da çok tatlıymış. Şöyle çok güzeller. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şunların rengine bayıldım. Şöyle çiçek çift çedarlı, çift çitarlı, çiçek dolu borosilikat kupa da gelmiş arkadaşlar. 310 milimmiş.
199 TL.
Dur buna da bir bakalım ya nasılmış.
Buna bir bakalım sizinle birlikte.
Şöyle bak. Aa, bu çok güzel. Dibine baksana şunun.
Böyle baton börek kek fanusu var.
Şöyle bak.
Bir de onun pembe rengi de var.
Pembe rengi de var. Evet, şu arkada. Onu da gösteririz size.
Hı hı.
Bak şurada.
Şöyle. Şöyle pembe ve gri gelmiş.
Şöyle alayım şunu. Şöyle gösterelim size.
Şu pembe de güzel baksana. Fanuslar iyi. Şöyle Okyanus Home'un midi kasesini de bulduk arkadaşlar. Bunun küçüğünü bulduk. Büyük boyunu bulduk. Şimdi orta boyunu bulduk. 15 çarpı 6,3. Fiyatı da 29,5 liraymış bunların.
Hı hı.
Bunlar da 16 Mayıs ürünü arkadaşlar. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle çok güzel kaseler. Baksana. Boyutları da güzel bence.
Bence de.
Şöyle markasını zaten söyledik.
Hı hı.
Okyanus. Çok güzel.
Dediğimiz gibi bunun 3 boyu gelecek. Hepsini de bulduk.
Hı hı. Hepsini de bulduk sizler için. Videomuzu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Böylelikle bize de destek vermiş olursunuz. Diğer arkadaşlarımız da bu videolardan bir sürü yararlanmış olur.
Hı hı.
Erkenden buluyoruz. Yepyeni ürünler.
Şöyle 16 Mayıs'ta gelecek olan ortadan açılır çöp kapaklı çöp kovası var.
Şöyle buna da bir bakalım.
5 litre mi yazıyor? Evet.
5 litre bak. Zambağın bir ürünü. Şimdi iç içe girmiş çıkmıyor. Zor.
Hı hı.
Çıkartabilirsem çıkartayım ama yok.
39 TL'ymiş.
Çıkmıyor ya. Nasıl sıkışmış.
Tam böyle gösterelim, ne yapalım anne ya.
Kaç para?
39.
Tamam, 39 TL. Tamam, şöyle koyalım. İşli maşa gelmiş. Erkenden gelmiş. Bu da çok güzel ama.
Bu zaten ara ara BİM'e geliyor.
Evet.
Ben daha önce de görmüştüm bunu mesela.
Evet, daha önce ben de gördüm.
Şöyle bayağı pratik bir ürün ve bunu bayağı alan da var yani. Acaba memnunlar mı?
Kullanışlı.
Kullanışlı mı?
Acaba kullanışlı mı? Evet.
Ama mesela bence mantık olarak kullanışlı olması lazım. Çünkü şuradan yağlar, fazla yağlar gider şöyle tutarken. Şu altından akar.
Aynen aynen.
Yani hani daha böyle yağsız olur.
Bence de.
Kızarttığın şey falan gibi düşünüyorum.
Bence kullanışlı bir ürün.
Kullanan varsa yorumlarını bekliyoruz. Memnun musunuz bundan? Markası neydi? Şu.
Markası Yiğit mi?
Evet, Yiğit.
Yiğit.
Bunu da böyle erkenden bulduk.
Güzelmiş ama baksana. Pırıl pırıl yeni gelmiş. Tip gaz lambası.
Gaz lambası.
Ne kadar güzel.
Yani bunun fiyatı yazmıyor.
Bunun fiyatı? Allah. Fiyatı yazmıyor mu?
Yani büyük ihtimalle 300-400 o civardadır da bulursak yazarız.
Aynen.
Belki başka reyondan getirmişlerdir. Bulursak söyleyelim.
Bak bak şunun güzelliğine bak.
Bayıldım ya. Şöyle boşluğa tutalım gel.
Şöyle. Tut tut, çok güzel.
Şöyle.
Bak. Bambu ürünleri de arkadaşlar şöyle 4 bölmeli 169 lira. Bunun bir başka tahtası da olacaktı ama dur bakayım, onu da bulursak gösteririz size. Şimdilik bunu bulduk. Bambu ürünler de gelmiş. Bak şöyle 5 bölmeli.
169 lira bu.
Öbürünü göstermiştik zaten. Bu yuvarlağını da gösteriyoruz. Onu da bulduk. 16 Mayıs'ta gelecek şöyle ikili makas seti de geliyor. Bak bunları da erkenden bulduk. Bunun fiyatları da 69 TL'ymiş.
Hı hı.
Şöyle bir tane mor var. Bir de şöyle gri var. Bunlardan kullanan var mı? Güzel mi acaba bunlar? Bunlardan ben de almayı düşünüyorum da.
Böyle bambu sunum ürünleri var. Bunlar da yeni gelmiş.
Şöyle kesme tahtası bambu. Gayet de güzel. Bak bunlar da şöyle kuşlu falan.
Hı hı.
Şöyle şu modelden de var. Bak Şöyle 3 bölmeli. Şöyle şöyle var bir de. Bu kaç bölmeli? 5 bölmeli.
5. Bir de şu altındakini söyleyelim. O da döner tabla.
Tamam, onu da gösterelim.
35 santim 199 liraymış.
Bak bu da çok güzel. Şöyle harika bir ürün. Bunların hepsi gelmiş bugün.
Hı hı. Şöyle 16 Mayıs'ta gelecek olan üçlü saklama kaplarını da bulduk.
0,45 litre, yani 450 litre.
Şurada yazıyordu fiyatları.
Ha şu 22,5, 450 milim diyelim.
22,5. Hı hı. Şöyle üçlü.
Üçlü. Şunlar var 0,75.
Büyükleri.
Bunlar da 29,5 lira. Şu 750 milim olan.
Şöyle dizeyim. Ha bak hepsinin farklı renkleri var. Mesela şunun kırmızı rengi var. Şunun pembe rengi var.
Heh, şöyle.
Heh, aynen.
Bir de şu kırmızıyı bulayım.
Küçüğün kırmızısı.
Al.
Tamam böyle.
Bu şekilde. Bak çok güzel saklama kapları geliyor arkadaşlar.
Markası da Zambak'mış.
Zambağın. Şu bir tanesi 450 milim, birisi 750 milim. Fiyatlarını da söyledik zaten.
Hı hı, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Biz erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Ahşap standlı baharatlık seti gelmiş. Üçlü. 229 lira bu da.
Tamam, şuna bir bakalım nasılmış. Kaşıkları da var ha.
Hı hı.
Güzel. Şöyle gösterelim size. Şöyle üçlü. Madame Coco'ya da geliyor bunlardan.
Hı hı. Standlı.
Bir de bunun kaşığı da var. Bak ne güzel, onun da var da bazı kaşıklı. Stantı da var. Bak şöyle. Fiyatını kaç dedi?
229.
229 lira bir fiyatı var. Gayet de güzel. Kek fanusu da geliyor. Spatula seti diye geçiyor. Desenli, kapaklı, kulplu. Bir bakalım buna. 229 lira fiyatı var.
49.
Ha, 249, tamam. Şöyle bir bakalım. Güzelmiş. Bak. Şöyle. Bir tutar mısın şunu?
Tutayım.
Şunu şöyle spatulası da var.
Hı.
Şöyle bir bakalım şuna. Çok güzelmiş ama.
Hı. Böyle. Niye yansıyor bu ya? Dur bakayım.
Tek kişilik 160'a 220 çok amaçlı yatak örtüleri gelmiş. 309 lira bunlar. Ne güzel rengi var baksana. Şöyle yatakta duruşu da şöyle. Şöyle göstereyim daha net görsünler. Bir de onun çift kişilikleri var. Bir de ona bakalım.
369 bu da.
Bu da 160'a 220.
Şunlar var pikeler tek kişilik ve çift kişilik. Molinella'nın. Bu ne çift kişilik? 299.
299. Onun farklı bir rengi daha var. Bir bakalım ona da. Şu. Şöyle çevireyim. Bu da çift kişilik.
Hı hı.
299 lira bir fiyatı var. Güzel. Tek kişilik. Bunlar çift kişilik. Bak şunları da gösterelim. 200'e 220 çift kişiliklerin boyutları.
Şöyle nakışlı el havluları var. 30'a 50'ymiş. 79 TL.
Dur. Şöyle farklı renkleri de var onun. Bak pembe, yeşil. Çok tatlılar. Bir de beyaz.
4 rengim var.
Evet. Şöyle dört renk var.
Şu ne?
Bu büyük havlu da var bak.
Ayak havlusu mu bu? Bu da 139.
Ayak havlusu. Bahçenin kapaklı desenli saklama kapları gelmiş arkadaşlar. Şöyle çilekli 55 TL. Bunların farklı şeyleri de var. Onları da göstereceğiz size. Farklı renkleri, desenleri.
Şu tepsileri gördün mü? 89 liraymış.
Melamin oval sunum tepsisi. Çok da güzel.
Başka deseni var mı? Bir baksana.
Bakayım var mı? Aynı desenler.
Tamam.
Şöyle şunları gösterelim.
Şu bardakları gösterelim.
Şöyle rakle cam kupalar gelmiş 55 TL. Şöyle bakalım. Farklı desenleri var. Bunları şöyle gösterelim size. Bak ne kadar güzel. Bir sürü gelmiş. Şahane. Şöyle.
Şu bardaklar.
Şunlara bakalım. Bunların da Paşabahçe'nin gala ayaklı çay bardağı gelmiş. Dörtlü 125 cc 179 TL. Şöyle bir açayım bakalım. Şöyle. Şöyle. Güzelmiş ama bardaklar. Şöyle dörtlü.
Şöyle Emsa'nın derin saklama kabı var. 24 santim.
449 lira bir fiyatı var. Şuna bir bakalım. Nasılmış birlikte. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde şöyle.
Ver.
Tamam durdu. Şöyle bak. Çok güzel bak. Şöyle. Güzel derin bir kase. Kapaklı derin saklama kabı da gelmiş Emsa'nın. Çelik 20 santim. Bunun fiyatı da 359 TL. Bu az önce gösterdiğimin küçüğü. O 24 santimdi.
Hı hı.
Bu da 20 santim. Bunlar bol bol gelmiş BİM'e. Çok güzel kaseler. Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Şöyle Emsa'nın bir markası.
Bak şöyle ikili servis seti gelmiş.
Bunların fiyatı neydi?
139. Ama çok görünmüyordur. Şöyle yapayım. Ambalajlı olduğu için. Tamam.
Şey söyleyelim bir de.
Toz şeyi.
Ocaküstü el tostu. Bu da 649 liraymış. Şuna bir bakalım da. Bir saniye. Nereden açıyorum?
Sen onu açana kadar ben de şuradan bir şey göstereyim.
Açtım açtım.
Açtın mı? Tamam.
Kolaymış da.
Tam çıkarma ya. Çıkarması zor çünkü.
Çıkarmama gerek yok. Şöyle
Hı hı.
gösterelim.
Tamam, böyle gösterelim.
Hı.
Şunları söyleyeceğim bak. Silikon mutfak gereçleri gelmiş. 75 liraymış bunlar. Başka ne var?
Hı.
Maşa mı?
Maşa galiba. Aha, maşa. Evet.
Şu. Ha, bir sürü değişik şey var ha.
Bakayım şöyle. Maşa var, silikon var. Şurada kaşık var.
Kaşık var. Onu da gösterdim.
Fırça var yok mu?
Fırça görmedim. Bu kadar galiba.
Fırça gelmiyor. Fırça yok.
3 çeşit. Kaç? 3 çeşit.
Aha, 4 çeşit.
4 nerede?
3 3.
3 çeşit şöyle.
Evet.
Maşa, spatula, bir de şöyle bir kaşık gibi bir şey.
Aynen aynen. 3 çeşit geliyor. Bunların fiyatları 75 TL.
Hı hı.
Evet.
Muffin onun bir resmini mi çekseydim? Şöyle silikon nihale ve tutacaklar gelmiş. 29 lira.
Güzelmiş. Tutacakları da var onun. Bak şöyle. Kırmızı ve gri. Güzelmiş bunlar. Hepsi 29 TL.
Hı hı. Muffin kalıpları var silikon. O da yanda bak. Onlara da bakalım.
Şunlar.
29 aynı.
Kaç adet var? 6 adet var burada. Şöyle bak. Bunlar da plastikmiş.
Renkleri çok güzelmiş. Silikon.
Silikon pardon.
Bir böyle var. Bir de şöyle kek kalıbı var bak. Ortasında böyle şey var bunun.
Dur bakayım ona bakalım bir de.
Kalıp gibi. O deminki muffin kalıbıydı. Bu da kek kalıbı. Şef kalıbı diye geçiyor.
Ay ne güzel bunlar.
Hı hı.
Minik minik. Çok tatlılar.
Bunların bir resmi çekim güzel görünüyor.
Allah. Şöyle Sinlav'ın ayaklı kahve yanı bardakları gelmiş arkadaşlar. Altılı 139 lira. Şöyle bir bakalım onlara da yakından gösterelim size. Bak ne kadar güzel. Bunlar da 140 cc 6 adet var içinde.
Hı hı.
Camdan. Onu da belirtelim.
Şunu koyalım geri.
Güzelmiş.
Şunu söyleyelim. Bunu çıkarmayalım. Çünkü zaten kat kat.
Aynen böyle.
3 katlı cam saklama kabı. Patisserie.
215 cc.
169 TL'ymiş bu da.
Şöyle 3 tane katı var zaten.
Hı hı.
Şöyle.
Şunlara bak.
Onlar güzelmiş.
49. Arkasında başka.
Farklı modeli var mı? Ben de ona bakacaktım da.
Ama bunların hepsi böyle.
Yok var. Bak farklı var.
Hı.
Tut şunu sen. Ben bakayım. Farklı da var. Bak şöyle modellerini göstereyim. Bir böyle var. Bir kalpli. Bu şekilde. 3 çeşit gelmiş. Şöyle servis tabağı da gelmiş. 20, kaç santim bu? 26 santim. Şurada yazıyor zaten. Bunun şuna bir bakalım nasılmış. Şöyle. Şuradan açılıyor. Bunun değişik bir açılma şeyi var ha. Şuradan çıkartayım. Bak şöyle. Bunun fiyatı da 109 lira.
Fiyatı
24 264 milimmiş. Kase gelmiş 330 cc. Bunun fiyatı.
33 santim 279 lira.
Tamam, buna bir bakalım. Boyutuna.
Ben araba alacağım ya böyle. Şöyle bak, çok güzel bir kase.
Tefal'in krep tavaları 549 TL'ymiş, 25 santim. İkili tava seti var Şef'in. 499 TL. Bunlar da 24 santim Tefal'in 549 TL. Şöyle bir tane de Tefal'in 32 santim tavası var. Bu da 699 TL'ymiş. Bu da wok tava 28 santim 799 TL.
Yumurtalıklar var. Bunlar da 49 lira 20'li. Baksana ne güzelmiş bunlar da. Şöyle kapaklı. Bak. Şöyle açıyorsun. Şunlar var. Bunlar da 85 TL. Şöyle saklama şeyleri, kapları. Kaç rengi var onun? Şöyle iki rengi var. Şu şekilde.
Tamam. Şu kapları söyleyelim. Çift renkli kaseler. Bu 12,5 lira galiba.
Ha 12,5 lira bunlar. Bakayım ne renklerini aldın? Ha, şu var.
Kırmızı.
Bir de mor var. Ben de kırmızıyı almışım. İki renk geliyor. Ha, bir de pembe varmış şurada. Dur bakayım şu pembeyi de göstereyim. Saniye. Şunlar. Pembe var. Kırmızı var. Mor var. Bu büyüklerini de gösterelim. Şöyle. Şu şekilde. Ne güzel renkleri var bunların. Bakayım şurada. Bir de şu renk var. Bir de bu renk var. Güzel. Bunların fiyatlarını söyledik mi? 22,5 büyükleri, küçükleri de 12,5.
Şunlar ne? Mandallar. 24,5'muş bunlar da.
Şey bunlar ya, dekoratif mandallar. Bak bunlar farklı. Çeşit bak, gördün mü? Bakayım başka modeli var mı? Şöyle. Bak bir sürü değişik şeyleri var bak. Şunlar var, şunlar var. Değişik değişik.
Lastikli çarşaf o mu?
Evet, çift kişilikmiş bu.
Alez diyor. Dur bakayım ama.
Alez alez.
O değil.
Lastik çarşaflar nerede?
Bilmiyorum.
Şu şu. Dur onu göstereyim. Çift kişilik şu. Bu ne kadar lastikli çarşaf? Fiyatı yazıyor mu?
260.
260 TL bu. Penyeymiş. 160'a 200. Bunun farklı rengi var mı? Yok. Şu tek kişiliği söyleyelim. Tek 219.
219.
100'e 100, 200 bunun ölçüleri de. Şöyle.
Alezi söyleyelim.
Tamam. Şöyle alez var. Bunun fiyatı ne kadar?
360.
360 TL. Çift kişilikmiş bu da. 160'a 200 diyor. Bu nasıl çift kişilik? Bakayım. Evet.
Küçüktür.
Ha, küçük. Tamam, doğru. Onların farklı şeyler, ölçüleri. Tek kişilik bir tane var. Bu da lastik mi taşlak mı?
300.
Porlant'ın tabakları gelmiş. Pasta tabakları. Çok da güzel bak. Kaç tane?
400 TL. Kaç tane var içinde? 4 tane mi?
4 TL var.
Hı hı, 4 tane var.
4 tane var. 4.
Şöyle alayım ben onu bir.
Aha. Şöyle al.
Deseni böyle.
Bak şöyle. Çok güzel ama ben ilk defa böyle güzelini gördüm. Çok yani güzel. Bir de Porlant'ın değil mi?
Hı hı.
Kaliteli. Şöyle, Bovera'nın güzel bir emaye tenceresi gelmiş arkadaşlar. 20 santim. Çok güzel. Fiyatı 449 TL.
49 TL.
Bu da yeni gelmiş. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir ürünmüş.
Beyaz renkli.
Güzel bir ürüne benziyor. Şöyle sizler için açıp bakalım.
Bir bakalım.
Aa, güzelmiş. Şöyle. Boyutu da güzel böyle. Şöyle şuraları şey gold.
Gold.
Kenarlar gold. Ağır duruyor. Şöyle bir şey var Porlant'ın.
Kahve fincan takımı ikili.
Tamam, şuna bir bakalım. Aa, harikaymış bunlar.
249 TL'ymiş.
249. Aa, güzelmiş.
Hı hı.
Fiyatı da iyi bence. Bunların tabaklarını da göstermiştik size. Bak bu fincan takımları da gelmiş. Çok güzel ürünler gelmiş bugün BİM'e. Şöyle Şef'in 24 santim derin tenceresi de gelmiş arkadaşlar. Fiyatı da 449 lira. Şöyle güzel bir tencere. Gördüğünüz gibi.
Şöyle tavalar da gelmiş. Bunlar da 26 santimmiş.
Bunlar da Şef'in bir ürünü. Bunlar da 249 lira. Şöyle bir tane,
Bir tane böyle gri gibi bir renk var.
bir de şöyle krem rengi gibi iki renk gelmiş arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle güzel güzel.
Güzel.
Şöyle seramik dikdörtgen tabaklar da gelmiş arkadaşlar. Benanti'nin
79 TL'ymiş bu.
79 TL. Ay çok güzeller. Bak. Ölçülerini de söyleyeyim de size.
Yazıyor mu? Ha.
Yazar.
19,5 15,5'muş.
Heh.
Çok güzel bak.
Bir de bunun seramik iki bölmeli kahvaltı tabağı var. O da yine aynı şekilde 59 TL.
Bu da 17,5 ve 9,5 ölçüleri.
Bölmeliymiş bu.
Tamam, bir de ona bakalım. Ne güzel tabaklar gelmiş. Bak bunun bölmeli olması da çok güzel. Şuraya peynir koyarsın. Şuraya zeytin koyarsın.